Bugün sizlerle yeni bir Baldi oyunu oynuyoruz ama Baldi'nin normal modu değil. Baldi'nin süper modu. Süper ne demek bilmiyorum ama oyuna giriyorum. Kaçıncı video çekmeyi bilmiyorsunuz. Üzgünüm ama ben saat 8'de uyanıyorum yani. Erken gidiyorum okula. Ve o yüzden şey yapamıyorum. Çekemiyorum yani. Okula gidiyorum, ders yapıyorum. Ve o yüzden çekemiyorum. Okuldan geldim ama ve üzülmeyin yeni bir video çektim. Ve bu videoyu çekiyorum şu an. Bu eksi 3 müydü? Hı, tamam. 8 önemli. Arkadaş bu niye gülüyor şimdi? Ben bunun tipini şimdi ama bunun nasıl tipi var şimdi? Ateş yanıyor. Bali ne oldu lan? Hadi. Ne oldu lan, ne oldu? Bali ne oldu? Neyse boş ver ya, hemen gidelim. Öldüreyim. Bak ateşin yanına gidiyor bir ateş geliyor bak. Ha ben gittim. Yok gelmiyor. Ama başka bir yerden gidiyor. Ben bunun şarkısını biliyorum ya. Ben bunun şarkısını biliyorum şöyle. No, it's not you so long story. Evet. Bakıyorum. Ne kaldı? Nerede? Ha şurada vardı bak. Hadi vardı. Ha burada burada. Tamam şimdi ekmek bulmam gerek. Baldi mi var lan orada? Yok yok Baldi yokmuş. Böyle bak filmde mi bak? Filmde işte. Bilmiyorum.
Gitti gitti gitti. Koş koş koş.
You're not very good at this.
Bana. Ne oluyor? Bana bir şey oluyor. Ne oluyor? Bakın korkutuyorum ben şimdi. Ne oluyor? Oğlum beni korkutuyor. Ne oluyor böyle? Korkuyorum ben. Bak korkuyorum. Ay nereden geliyor lan? Bakın kapat. Bir şey mi yapıyorum ben buna lan? Bir şey yapıyor. Ne oluyor? Ne yapayım ben? Aha. Bir şey aldı ben bunu. Fazla oldum. Ne yapacağım? Aha geliyor. Buna mı atayım? Bunları. Aha bir tane daha var. Atarım hemen. Geliyor geliyor. Demir Baldi modu daha oynayacağım. Oynamamı istiyorsanız abone olup like atın aşağıdan. Oğlum sevdim. Aha. Şimdi bunu kafasına atsam daha mı olur? Ben kaçar. Ne yapıyorum oğlum, bana Baldi'ye bir şey atın. Bak arkadaşlar ölürsem maalesef videoyu kapatacağım. Tekrar yapamam yine. Aha. Kazandığımızda ne oluyor? Şey glitch karakteri mi çıkıyor yani? Bilmiyorum ben ne çıkıyor. Kafana atacağım bunu lan. Bu oğlum glitchliyor mu bu attığımızda bir şey ya? Bir şey oluyor Baldi'ye böyle. Oğlum Baldi'ye böyle.
Oğlum korktum hemen. Geliyor geliyor geliyor. Gelme lan. Arkadaşlar. Geliyormuş bir de görmemişim. Bir şey daha attığımda oyun bitiyor mu? Şu an bitiyormuş lan, bir şey yapmam gerek. Aha bir şey var. Aha. Bitti. Evet, oyunu bitirdik. Ne oldu? Oğlum böyle durdu. Neyse arkadaşlar, oyun çok iyi bir oyun. Bakalım bir şey var mıdır? Yok, bir şey yok. Oyunu oynayan kişilere teşekkür ediyor. Oynadığınız için teşekkürler diyor. YouTuber'lar oynamış bu böyle YouTuber'lar. Dur nasıl onu nasıl oynuyor ben bastım. Oğlum ne olmuş? Oğlum ne olmuş lan buraya? Neyse arkadaşlar, oyun bu kadarmış. Devamını gelmek istiyorsanız, yani yeni yeni bir Baldi oyunumu oynamamı istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atın. 200 bin like'da yeni yeni bir sürü videosunu çekeceğim. Ya da 2 gün sonra çekebilirim. Hadi arkadaşlar, bu oyun çok güzeldi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi bye. Arkadaşlar yani ben şimdi diyorum, yani ben saat 9'da okula gideceğim. Yani yarın saat 9'da gidiyorum. Biliyorsunuz 2 gün sonra okulda pilav serliği olacak. Yani biliyorsunuzdur. Bizim öğretmenler dedi bize. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ben gidiyorum hadi.